Emekli amiralin yayımladığı darbe girişimi bildirisine iş dünyasından da tepki yağdı. İş dünyasının çatı örgütleri hep bir ağızdan darbelere karşı devletin yanında olduklarının mesajını verdi.
yüz dört emekli amiralin yayımladığı darbe çağrışımlı bildiriye iş dünyasının temsilcilerinden de tepki geldi. Anadolu Aslanları İş Adamları Derneği Askon Genel Başkanı Orhan Aydın, bu yarasa bildirisi ayaklarımızın altındadır ifadelerini kullandı.
Yarasa bildirisiyle Montreux Sözleşmesi bahane edilerek geçmişteki vesayetçi anlayışta yine milli irade hedef alınmış, milletimizin dini değerlerine saldırılmış, sopa gösterilerek geçmişteki darbeci zihniyet yine hortlamıştır. Şunu açıkça belirtmek isteriz ki güven ve istikrarımızı hedef alan, cuntacı kafayla ele alınan ve millet iradesini hedefleyen bu yarasa bildirisi Şehit Ömer Halisdemir kardeşimizin ruhunu sızlatmıştır.
İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Ali Kopuz ise sorumlular en ağır şekilde cezalandırılmalı dedi.
Bu hukuk dışı ve sorumsuz bildirinin kesinlikle küçümsenmemesi, açılan soruşturmanın en kısa zamanda tamamlanması ve sorumlularının en ağır biçimde cezalandırılması Türkiye demokrasisinin sağlığı için kaçınılmaz gerekliliktedir.
MÜSİAD ise yaptığı yazılı açıklamada devlet sistemine ve seçilmiş temsilcilerine yönelik hadsizliklerini sözde kaos ortamı tehdidi altında dile getirmeleri hiçbir zeminde kabul edilemez ifadelerini kullandı.
Yayının bu diliminde bir konuğumuz var. yüz dört